Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Her videomdan önce söylediğim gibi yine tekrarlayacağım. Bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. İçeriğime geçmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Arkadaşlar, benim kanalım bir sinyal kanalı değil. Yani insan, eğer bu kanalı izleyen insanlar arasında benim kanalımda benim şuradan alın, buradan satın, bakın buradan kesin geri döneriz, buradan kesinlikle sekeriz, yukarı döneriz gibi ifadeler arayanlar, bu anlamda kendilerine bir rehberlik arayanlar için benim kanalım doğru bir adres değil. Ben bu kanalda sizlerle e, teknik anlamda gördüklerimi paylaşmak istiyorum. E, teknik tabloların bize neler söylediğini, e, bilgim yettiğince, aklım yettiğince, vizyonum yettiğince aktarmaya çalışıyorum. Seviyelerin nasıl çalışabileceğini sizlere aktarıyorum. Ama kesinlikle bu seviye böyle çalışır, bakın burada kesinlikle satın, İşte aşağıda bu destek kesin çalışır, buradan kesinlikle alın gibi ifadeler zaten kullanmıyorum. Ama bu anlamda bir beklenti oluşmaya başladığını görüyorum. Böyle bir beklentiniz oluşmasın. Elbette içeriklerimde hatalar olabilir, eksikler olabilir. O anlamda uyarılarınızı dikkate alıyorum. Zaten dikkat ederseniz herkesin yorumlarına elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ama e, abi alalım mı? Abi satalım mı? Şimdi ne yapalım gibi e, soruların muhatabı olarak kendimi görmüyorum. Çünkü öyle bir amacım yok. Ben teknik ne söylerse onu anlatmaya çalışırım. Kendi perspektifimden bu perspektifi size göstermeye çalışırım. Ne, nereleri, ne seviyeleri nasıl değerlendirmeniz gerektiğini söylemeye çalışırım. Aynı zamanda da dünyada e, güncel olarak neler oluyor, bunlar Bitcoin'i nasıl etkileyebilir, bunları aktarmaya çalışırım. E, diğer türlü bir beklenti içindeyseniz bunu yapan arkadaşlar var. Araştırırsanız bulursunuz. E, ama ben o arkadaşlardan değilim. E, benim bu videoyu izleyenlerden bir e, işte Telegram'da sinyal grubu kurup da para toplama gibi bir derdim yok. E, işte paralı eğitim satma gibi bir derdim yok. Benim izleyen insanlardan para kazanmak üzerine bir motivasyonum yok. Bunu zamanla zaten göreceksiniz. Böyle olmadığını göreceksiniz. Ama başlangıçta elbette herkesin kafasında soru işaretleri var. Herkesin beklentileri değişik. Buna ben hiçbir şey söyleyemem. Ama e, benim yapmaya çalıştığım kafamdaki konsept, yirmi yedi gündür yapmaya çalıştığım konsept. Eğer ilginizi çekiyorsa izlemeye devam edin. Eğer beklentileriniz bu yönde değilse başka kanalları araştırmanızı tavsiye ederim sizlere. Bunu da söyledikten sonra uzatmadan hemen içeriğime geçmek istiyorum.
CoinMarketCap'e baktığımda e, piyasa değerimizin iki yüz kırk yedi milyar dolar olduğunu görüyorum. Ciddi rakamlara ulaştığımızı görüyorum. Bitcoin'in piyasa değerinin yüz altmış bir milyar dolar mertebesinde olduğunu, Bitcoin dominansının halen yüzde altmış beşler seviyesinde olduğunu görüyorum. E, bu tabii ki Bitcoin'de herkesin şu anda işlem yapmayı diğer altcoin'lere göre tercih ettiğini, altcoin'lerini satıp Bitcoin aldığını bize gösteriyor. Messari'de on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik hacimlerine baktığımda düne göre, dün ekstrem seviyelerdeydik, dört milyarların üstündeydik. Bugün iki nokta sekiz milyarlar civarındayız. Bana göre benim referans alanım bir milyar dolar. Bunun oldukça üstündeyiz. Düne göre biraz düşmüşüz ama halen daha borsalarda trade iştahının son derece canlı olduğunu görüyorum. Bitcoin vadeliler piyasalarına baktığımda Binance, BitMEX, Bybit, Bitfinex ve O K X'te her bir borsada shortların yüksek olduğunu görüyorum. Yani bunun teknik sebeplerini de anlatacağım. Ee, ama şu anda traderlar bu vadeli işlemlerde, e, vadeli borsalarda işlem yapan traderlar fiyatın düşme ihtimalini yükselme ihtimalinden yüksek görüyor demek bu. Arkadaşlar dünün e, dün size hatırlarsanız iki tane trend hattından bahsetmiştim. Bir tanesi lineer olan şu sarı hattı, iki bin on yedinin sonundan beri geldiğini, iki buçuk yıldır aşamadığımız bir alçalan trend hattı olduğunu söylemiştim. Bir diğeri de logaritmik olarak yeşil olan demiştim. Şu anda yeşil olana ağırlık verdiğimi söylemiştim. Ama görünen o ki elbette önümüzdeki günlerde yeşil olanı deneyebiliriz ama görünen o ki şu anda regüler anlamdaki trend hattımdan çok kuvvetli bir tepki aldığımı görüyorum. Dün ben videomu çekerken şu mum, şu kırmızı büyük mum e, şuralardaydı, yeşildi. E, hatta videomda söylemiştim bu alandan e, tepki görmemizin olası olduğunu ama şu anda üstünde olduğumuzu, günlük kapanışı izlememiz gerektiğini söylemiştim. Bu alandan kuvvetli bir tepki aldık. Ondan sonra e, kapitüle olmaya başladı fiyatımız. E, şurada dört bin beş yüz dört bin dört yüz ara, özür dilerim sekiz bin beş yüz dört binlere nereden gittik? sekiz bin beş yüz sekiz bin dört yüz aralığında çok kuvvetli olduğunu düşünmediğim bir destek hattı olduğunu söylemiştim. Nitekim o destek hattından şu anda bir tepki aldık. İlk tepkimizde hacmimiz oldukça yüksekti. Yani bunu takip etmesini beklemek mantıklıydı. Ama hemen takip eden mum zaten kırmızı oldu. Ondan sonraki yeşil mumlarımızın da oldukça hacimsel anlamda kuvvetsiz olduğunu görüyorum. Bu bize şunu söyler. Bu alanda e, şu anda alım iştahı olmadığını, e, potansiyel alıcıların daha alçak seviyelerde olduğunu söyler. Bu da zaten bizi Bu şöyle algılanmamalı. Buradan dönmedik demiyorum ama bu hacimlere bakınca aşağılardan daha kuvvetli dönme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu bize söylüyor. Belki bu seviyelerden tekrardan şu dokuz bin yüz, dokuz bin üç yüz, belki tekrardan dokuz bin beş yüz seviyelerini de deneyebiliriz. Belki kırıp geçebiliriz. Dediğim gibi ben falcılık yapmıyorum. Size sadece bulunduğumuz aralıkları ve potansiyel direnç ve destekleri anlatmaya çalışıyorum. Şu anda genel olarak teknik analiz perspektifinden baktığımda bu alanların tekrardan, yani şu destek alanlarımızın, belki aşağıdaki destek alanlarımızın ama buradan ama buradan tekrardan denenme ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum. Ben biliyorsunuz sekiz bin iki yüz yedi bin sekiz yüz aralığına ağırlık veriyorum. Bunun en önemli sebebi şu yüz günlük hareketli ortalamamla iki yüz günlük hareketli ortalama. Burada iki yüz günlük hareketli ortalama, yani kırmızı hatta daha çok ağırlık verdiğimi biliyorsunuz. iki yüz günlük hareketli ortalama hemen hemen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz binler seviyesine denk geliyor. Dolayısıyla bu alana kadar bir doğrulama yapıp sekiz bin seviyelerinden tepki alıp yukarı gitme ihtimalimizin şu bulunduğumuz alandan tekrar yukarı gitme ihtimalimizden daha yüksek görüyorum. Onu söyleyeyim. Aynı zamanda haftalıkta da bir şey göstermek istiyorum size. Bu tablom çok kalabalık oldu. Evet. Şu elli haftalık hareketli ortalamamda, bu yirmi haftalık hareketli ortalamamda, yirmi haftalık hareketli ortalamanın da elli haftalık hareketli ortalamanın da üstü trendin yukarı olduğu, altı trendin aşağı olduğunu söyler. Bazı traderlar elli haftalığa da ağırlık verirler, bazıları yirmi haftalığa da ağırlık verirler. Çok önemli değil, o tartışmalarda değiliz. Dün fiyat dokuz bin beş yüzleri denedi. Dünkü mumu şu elli haftalık hareketli ortalamanın altında kapattık. Ama haftalık muma baktığımızda o seviyelerde seyrettiğimizi görüyoruz. yirmi haftalık hareketli ortalama da yedi bin dokuz yüzler seviyesine denk geliyor. Benim sekiz bin iki yüz, yedi bin sekiz yüz paralel destek alanım, önceden kuvvetli paralel direnç alanım olan, direnç kırıldıktan sonra desteğe döne-, dönüşen alanımın içinde kaldığımızı görüyoruz. Yani bu hedeflerin de yirmi haftalık hareketli ortalamanın da yedi bin dokuz yüz seviyesine denk gelmesi itibariyle o aralığın içinde kaldığını görüyorum. Dolayısıyla burada, e, fikrimde değişen bir şey yok. Eğer bir doğrulama görürsek ben bu seviyelerden, e, tekrardan, e, en azından, yani, e, diyelim ki ciddi bir satış oldu, bu seviyelerin de altına düştük. Bu da ihtimal dahilindedir ama en azından bu seviyelerden sekiz bin iki yüz, e, yedi bin sekiz yüz aralığında en azından bir tepki rallisi göreceğimizi düşünüyorum. Hep Diğer türlü bir ihtimalde dokuz bin beş yüz alanının dokuz bin altı yüz trend hattının, hatta ve hatta logaritmik bazda baktığımda şu trend hattı bugün kırılması durumunda, yani bir pump oldu tekrardan. Bugün kırılması durumunda dokuz bin yedi yüze denk geliyor bu trend hattı. Benim paralel direnç hattımın da üstünde. Bunun üstünde günlük mum kapatırsak tabii ki, e, uzunca bir müddet bu doğrulama alanlarını rafa kaldırırız. Onu da söyleyeyim. O zaman ciddi bir pump gelir ama şu anda teknik anlamda bunu görmüyoruz. Dünkü mumun kapanışının bir önemi daha var. Dünkü mum, şu mum çok net bir şekilde bearish pin bar. Şuna bakın. Bir de buna bakın. Çok net bir şekilde bearish pin bar. Bearish pin barlar, e, bu pin barlar, bullish pin bar burada, bearish pin bar burada. Bearish pin bar e, reversal candlestick olarak kabul edilir. Yani dönüş işaretidir. Aynı şekilde bullish pin bar da dönüş işaretidir. İkisinin arasındaki fark yapıları aynıdır. Bir tanesi yeşil, bir tanesi kırmızıdır. Kırmızı olan artık fiyatın, e, yukarılarda doyum seviyelerine geldiğini, ciddi bir tepki aldığını, artık trendin aşağı yönlü döneceğini sinyal eder. Diğeri de tam tersini gösterir. Şu anda ama net bir şekilde bearish pin bar görüyoruz günlük mumda. E, dolayısıyla şu anda, e, bahsettiğim trend hattından, bahsettiğim direnç alanından kuvvetli bir tepki gördük. Şu anda, e, fiyatın bu alanların üstüne gitme ihtimali, en azından bugün için söyleyebilirim, e, aşağıya gitme ihtimallerinden daha düşük. Yani aşağı gitme ihtimalimiz şu anda daha yükseldi. İzlediğim destek alanlarım sekiz bin beş yüz, sekiz bin dört yüz, sekiz bin iki yüz, yedi bin sekiz yüz öncelikli olarak izlediklerim bunlar. Ağırlık verdiğim alan ise sekiz bin iki yüz, yedi bin sekiz yüz aralığı dedim. En azından buradan, e, trendin aşağı yönlü dönüp daha da düşük seviyeleri deneme ihtimali varsa bile bu alandan bir tepki alacağımızı düşündüğümü söyledim. Açık bir şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum. Bunu da e, geçtikten sonra, e, Fibonacci alanlarıma bakıyorum. Şu alanı kırdıktan sonra önümüzde tek bir, e, trendin, yani trend kırılımı şu anda aşağı yönlü bir trenddeyiz. sıfır yedi yüz seksen altının kırılması durumunda Fibonacci, e, retracement e, indikatörü açısından baktığımızda trendin artık değiştiği sinyalini alırız. Öyle olduğunu düşünürüz. Ama bu alanın dünkü mumun altında, e, kapanma ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştim ki ben bunu söylerken, e, fiyat dokuz bin beş yüzler seviyesindeydi. Günlük mumun kapanışını bekleyeceğiz demiştik. Bu seviyelerden geldik. Fiyatı burada kapattık. Kırmızı mumların kapanışı burası, açılışı burasıdır. Fiyatı burada kapattık. Yani ben videomu çektikten sonraki süreçte Bitcoin'de sekiz yüz kırk yedi dolarlık, yani yüzde dokuz mertebesinde bir düşüş görüp kapattık.
Onu da söylemiş olayım. Belki şöyle bir teori var. Bu gap'ten size bahsetmiştim. C M E vadeliler tablosundaki gap. Bu boşluklar C M E vadeliler tablosu hafta sonları çalışmadığı için ama Bitcoin piyasası da işlem yapılan borsalar yedi yirmi dört haftanın yedi günü çalıştığı için bu vadeliler piyasalarında hafta sonları normal Bitcoin borsalarında olan işlemlerde ekstrem farklılıklar olduğunda e, boşluklar oluştuğunu söylemiştim. Bu boşlukların da er ya da geç doldurulduğunu, bu doldurulmanın rasyonel bir sebebe dayanmadığını ama bir realite olduğunu geçtiğimiz videoları izleyen arkadaşlar söylediğimi bilirler. Bu gap dokuz bin altmış seviyesindeydi. Şu pump yaptığımız gün tam olarak dokuz bin altmış beş seviyesine geldik. Oradan tepki aldık. Ertesi gün yani dün üstüne çıktık ama yine bu gap'in içinde kapandık. Belki de e, şu rally tamamen gap'i kapatmak içindi gibi de bir teori var. Spekülatif bir teoridir ama olabilir. Çünkü e, mantıklı bir sebebi olmasa da bu gap'ler mutlaka kapatılıyor. Bunu söylemiş olayım. Güzel gördüğüm bir şeyden bahsedeyim. Bunlar e, Bitcoin aylık tablolarımız. E, şu Mart ayındaki büyük yıkım tablomu, e, şeyimiz, mumumuz ciddi bir satış oldu. üç bin sekiz yüzlere kadar geldik. O mumu burada kapatmıştık. Bu ayın mumu, özür dilerim, geçtiğimiz ayın Nisan ayının mumu burada açılmıştı. Burada kapandı. Buna bullish engulfing bar deniyor. Bu ciddi bir dönüş işaretidir. Yani bu tip böyle yapılardan sonra fiyatın, yani bu ayda tekrardan fiyatın yükselmesi beklenir. Ama şurada bir örneğimiz var. Ee, iki bin on sekiz Temmuz ayının e, aylık mumu da bullish engulfing olarak kapanmıştı. Bu seviyeler hatta sıfır e, yine golden pocket'lere denk geldiğinden ben bu alanlardan yukarı yönlü bir dönüşün en azından biraz daha rally olacağını düşünmüştüm. Çoğu şu anda e, on binleri, yirmi binleri, yüz binleri konuşan çoğu kripto Twitter aktörü de bunları söylüyordu ama piyasa tam tersini gösterdi. Öyle olacak demiyorum ama bunu da dikkate alalım. E, tek bir şeye bağlı kalmayalım diyorum ama buna sadece bunun özelinde baktığımızda bunun çok ciddi bir boğa sinyali, uzun vadeli boğa sinyali olduğunu da söylemiş olayım. S and P'den birazcık bahsetmek istiyorum. Önce S and P'nin normal zamanlı e, çalışan tablosunu açıyorum. Normal zamanlı çalışan, yani burada e, günün belli saatlerinde çalışan e, tabloyu görüyoruz. Vadeliler tablosu değil bu. Normal endeks tablosu. Burada Golden Pocket'ten, Golden Pocket'in altından dünden önceki günü kapattığımızı, şu yeşil mum, dünü yine altında kapattığımızı görüyorum. Dolayısıyla buradan kuvvetli bir tepki aldık. Yani çok kuvvetli mumlar görmedik ama yine bu alandan, e, bu alana riayet ettiğimizi görüyorum direnç anlamında. Dolayısıyla e, hep söylüyorum, geleneksel piyasaları neden gösteriyorum? Çünkü geleneksel piyasalarla Bitcoin korelasyonu halen daha çok net bir şekilde devam ediyor. Onu vadeliler tablosuyla Bitcoin tablomun mukayesesinde size göstereceğim. Şöyle yapayım. Bakın arkadaşlar, bu dün itibariyle vadeliler tablomuz dört saatlik mumlar nazarında. Bu Bitcoin tablomuz. Aynı demiyorum çünkü Bitcoin'de şu iki mum en azından yeşil. Bunda kırmızılık devam ediyor. Tam olarak Golden Pocket'ten burada da tepki aldığımı görüyorum. Bu logaritmik bazdaki Golden Pocket'imde buradan ilk tepkimi almıştım. Geçtiğimiz günlerde yaşanan pump'la beraber e, normal Golden Pocket'ten tepki alıp regular Golden Pocket'ten geri döndüğümüzü görüyorum. Bitcoin'de de bir geri dönüş görüyorum. Dolayısıyla korelasyon devam ediyor. E, bu korelasyonu da aklımızın bir kenarında tutalım diyorum. Halving bile olsa, e, on bin beş yüz seviyelerinde haftalık mum bile kapatsak bu korelasyondan kurtulmadığımız müddetçe bu geleneksel piyasalardaki çöküş, satış baskısı Bitcoin'i de peşine sürükler diyorum. Bu korelasyondan kurtulmak bence halving'den çok daha önemli bir boğa faktörü diyorum arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar bir tane e, haberden bahsetmek istiyorum. E, Cointelegraph web sitesinde bunun Türkçesi de var ama Türkçesini galiba Google Translate'ten e, çevirmişler. Çok saçma sapan bir çeviri. O yüzden İngilizcesini e, buraya koydum. Bunu bir e, şey olarak görmeyin. Yani hani Türkçesi varken neden İngilizcesini koyuyor? Öyle düşünmeyin. Öyle bir derdim yok. E, üç tane kilit faktörün e, bu yedi bin yedi yüzden dokuz bin beş yüze yirmi dört saat içindeki Bitcoin rallisinde üç tane kilit faktörün etkili olduğunu söylüyor. Sadece özet geçeceğim. Bu sevindirici olan önemli faktörlerden bir tanesi bu yirmi dört saatlik rallide spot borsalardaki hacmin etkili olduğunu, yani perakende e, alış yapılan e, ve spot Bitcoin alınan e, borsalardaki hacmin etkili olduğunu söylüyor.
Bu spot borsa nedir? Vadeli borsa nedir? Vadeli borsa mesela BitMEX'tir. Spot borsa mesela Binance'tir. Binance'in de vadeli opsiyonu var ama genel olarak Binance bir spot borsa. BitMEX'te Bitcoin alıp satmazsınız. Bitcoin sözleşmeleri alır satarsınız. Bitcoin sözleşmelerinde şunu yaparsınız aslına bakarsınız. Yani ben bin dolarlık sözleşme alıyorum. Bunu belli kaldıraçlarla işte on, on x ile on bin dolarda yapabiliyorsunuz. Sözleşme alıyorum. Diyorum ki fiyat yükselecek ya da diyorum ki fiyat düşecek. Bu sözleşme gereği eğer fiyat yükselirse, ben yükselme yönünde yani long position aldıysam fiyat yükselirken sözleşmelerimin değerlendirme, değerlenmesinden dolayı para kazanıyorum. Eğer short girdiysem, yani fiyatın düşeceğine oynadıysam sözleşmemi, fiyatın düşmesi durumunda bu sözleşmenin gereği olarak para alıyorum borsadan. Aslına bakarsanız betten bu anlamda bir farkı yok. İddiadan bir farkı yok. Ama genelde bu tip pumplar, dumplar geçtiğimiz dönemlerde çok fazla vadeli piyasalardaki yüksek kaldıraçlı işlemlerin patlatılmasından, büyük kaldıraçlarla fiyatın manipüle edilmesinden kaynaklanan pumplar da olmuştu. Bunun öyle olmadığını söylüyor. Organik bir büyüme olduğunu söylüyor. E, hatta ve hatta Binance'te spot bölümünde bir günde on iki nokta beş milyar dolarlık bir hacim olduğunu söylüyor. Bu sadece Bitcoin hacmi değil, Binance'te alınan ve satılan bütün kripto varlıkların hacmi. Ee, aynı zamanda büyük hacimlerden birinin Coinbase borsasında olduğu söyleniyor. Hatta Coinbase borsasında bir aksaklık olmasına rağmen bunun e, çok fazla fiyat artışını etkilemediğini söylüyor. Bu oldukça güzel bir şey. Çünkü vadeliler piyasası e, piyasada gerçekten çok ekstrem farklılıklar yaratıyor. Ben istemiyorum, e, sevmiyorum da vadeliler piyasaları. E, kimseyi böyle yaptığı için yargılamıyorum, benim haddime değil. Ama ben spotlarda işlem yapan bir trader'ım ve spot piyasaların Bitcoin'in geleceği açısından, volatiliteyi düşürmesi açısından daha önemli olduğunu düşünüyorum. Burada teknik anlamda bir sebep oldu. İkinci sebebin teknik olduğunu, tarihsel Bitcoin'in teknik seviyelerinin kırıldığını söylüyor. Şu yüz günlük hareketli ortalama ile iki yüz günlük hareketli ortalama, aynı zamanda Golden Ratio sıfır altı yüz on sekiz. Ben burada sıfır altı yüz on sekize sıfır altmış beş aralığını izliyordum sekiz bin ile sekiz bin iki yüz. Bunlar sadece sıfır altı yüz on sekizi almışlar, sekiz bin seviyesini. Bu kırıldığında hem büyük kuvvetli hareketli ortalamalarımız hem Golden Ratio'muz kırıldığından sebep bir hacim yakalandığını söylüyor bu teori. Üçüncü teoride e, iki bin yirmi yılının başından beri Bitcoin'e gösterilen e, kurumsal iştahı anlatıyor. Kurumsal olarak yani bu işte e, Grayscale diye bir e, Bitcoin e, yatırımı yapan bir portföy yönetimi, bir fon yönetimi firması var. Onlar iki bin yirmi başından beri e, Bitcoin için kendilerine gelen, aktarılan paranın yüzde seksen sekizinin kurumsal yatırımcılardan geldiğini, bunun da ağırlıkla hedge fonları olduğunu söylüyor. Şöyle iki bin yirmi yılını gösteren bir tablo var. Yeşil olanlar Ethereum, şu koyu siyah gibi olanlar, koyu lacivert gibi olanlar Bitcoin. Yani ortalama şu anda sadece Mart ayında beş yüz milyon dolarlık sadece Grayscale'ın kapsam, e, Grayscale'ın e, yatırım portföyünde beş yüz milyon dolarlık bir e, kripto para artışı olduğunu söylüyor sadece Mart ayında. Ee, bununla beraber arkadaşlar şöyle bir tweet var. We all sold the exit top right diye, exit top right diye bir tweet atmış Blackbird. Blackbird e, bir analist, Twitter'da analiz yapıyor. Burada aslına bakarsanız bir latife yapıyor. Genelde kripto e, para camiasında böyle e, işte kripto Twitter'da etkili olan ya da işte YouTube'da etkili olan farklı farklı, burada Twitter oldukça önemli bir platform kripto piyasasında. Genelde hep şeyler görürsünüz. İşte dipte aldım, yukarıda sattım, işte yüzde bin kar yaptım, yüzde beş yüz kar yaptım. Bunlar arkadaşlar elbette bazıları gerçeği yansıtıyordur ama genelde bunların e, insanların kendilerine dair iştahını kabartmak için kendilerini pazarlayan insanların yalanları olduğunu da defalarca gördük. Ee, Jacob Canfield diye bir trader vardı. Amerikalı, ben de kendisini takip ediyordum. Kendisi resmen BitMEX'te işlem yapan bir trader'dı. Aynı zamanda Bybit'te işlem yapan bir trader'dı. O trade e, görsellerinin de e, değişiklikler yaptığı ortaya çıktı ve Twitter sayfasını kapatmak zorunda kaldı kendisi. E, Jacob Canfield'da bile böyle şeyler oluyorsa ki kendisi büyük hacimli trade yapanlardan bir tanesiydi. Aynı zamanda e, TradingView'da benim de kullandığım charting programı TradingView'daki bir numaralı trader'dı. Ama onda bile böyle deyim yerindeyse dümenler oldu ortaya çıktı. Sakın ha kimsenin ben şöyle yaptım, böyle yaptım, gelin size de kazandırayım, gelin size de sinyal vereyim laflarına inanmayın. Bu alanda eğer işlem yapacaksanız önce temel anlamda kendinizi eğitin arkadaşlar. Hiç kimsenin tavsiyesiyle yola çıkmayın. Yoksa yolda kalırsınız. Bu hiç kimsenin içine beni de katıyorum. O yüzden hep söylüyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Bugün uzun bir video oldu. Farkındayım arkadaşlar. Ee, kusuruma bakmayın. Genelde bu kadar uzatmıyorum ama söyleyeceğim çok şey vardı.
Ee, eğer videomu beğendiyseniz e, videomun altındaki beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklamayı, abone ol butonuna tıkladıktan sonra karşınıza gelecek küçük zili tıklayıp tümünü seçmeyi unutmayın ki video yüklediğim gibi YouTube size bildirim göndersin. Eğer içeriklerim faydalı oluyorsa lütfen dostlarınızla e, video linklerimi paylaşın ki kanalımızın etkinliği artsın. Aynı zamanda daha çok insana ulaşalım. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.